Survivor alanında korkutan yangın. Acun Ilıcalı paylaştı.
Survivor'ın çekimlerinin yapıldığı Dominik Cumhuriyeti'nde çıkan yangın ekibi Survivor ekibini korkuttu.
TV8'de yayınlanan Survivor adlı yarışmanın çekimlerinin yapıldığı yere yakın bir yerde yangın çıktı.
Her yıl farklı yarışmacılarla gerçekleştirilen, Acun Ilıcalı'nın hazırlayıp sunduğu Survivor adlı yarışma Dominik Cumhuriyeti'nde gerçekleştiriliyor. Acun Ilıcalı, sosyal medya hesabından Survivor'ın çekimlerinin yapıldığı yere yakın adada çıkan yangını paylaştı. Sosyal medyayı aktif kullanmaya başlayan Acun Ilıcalı, son paylaşımı ile sevenlerine yaşadıkları zor anları gösterdi. İzleyicileri ile keyifli anlarını sosyal medya üzerinden buluşturan Ilıcalı, bu sefer ekibi ile tehlikeye ne kadar yakın olduklarını paylaştı. Dominik Cumhuriyeti'nde Survivor programının çekimlerine devam eden TV8 ekibi, çekimlerin yapıldığı alanın yakınlarında çıkan yangın ile korku dolu anlar yaşadı.
Bu anları görüntüleyen ve sosyal medyadan paylaşan Ilıcalı, yangının ne kadar yaklaştığını gösterdi. Acun, Survivor alanında korkutan yangın. Acun Ilıcalı paylaştı.
Survivor'ın çekimlerinin yapıldığı Dominik Cumhuriyeti'nde çıkan yangın ekibi Survivor ekibini korkuttu.
TV8'de yayınlanan Survivor adlı yarışmanın çekimlerinin yapıldığı yere yakın bir yerde yangın çıktı.
Her yıl farklı yarışmacılarla gerçekleştirilen, Acun Ilıcalı'nın hazırlayıp sunduğu Survivor adlı yarışma Dominik Cumhuriyeti'nde gerçekleştiriliyor. Acun Ilıcalı, sosyal medya hesabından Survivor'ın çekimlerinin yapıldığı yere yakın adada çıkan yangını paylaştı. Sosyal medyayı aktif kullanmaya başlayan Acun Ilıcalı, son paylaşımı ile sevenlerine yaşadıkları zor anları gösterdi. İzleyicileri ile keyifli anlarını sosyal medya üzerinden buluşturan Ilıcalı, bu sefer ekibi ile tehlikeye ne kadar yakın olduklarını paylaştı. Dominik Cumhuriyeti'nde Survivor programının çekimlerine devam eden TV8 ekibi, çekimlerin yapıldığı alanın yakınlarında çıkan yangın ile korku dolu anlar yaşadı.
Bu anları görüntüleyen ve sosyal medyadan paylaşan Ilıcalı, yangının ne kadar yaklaştığını gösterdi. Acun